Biz çok iyi arkadaşız.
Um, mm.
Girin.
Ay çok gerginim.
Merhaba.
Sen ne zamandır burada çalışıyorsun? Neden bana söylemedin?
Dün ilk günümdü. Zeynep, bu işi neden istiyorsun? Sen gazeteci bile değilsin.
Ece, bak ben profesyonelim. Bu hayvanlarla ilgili, bu beslenme, bu çocuk hakları, bu bitkiler, bu kozmetik ürünleri, bu ise diyetle ilgili. Ee, alıyor musun?
Aha.
Oley!
Biz, Biz çok iyi arkadaşız.
Durun, Ken, bir imza lütfen. Ken gitmeyin, bir imza.
Ken, bir imza lütfen.
Lütfen.
Ken gitmeyin, bir imza.
Ken, bir imza lütfen.
Ken gitmeyin, bir imza Ken gitmeyin, bir imza.
Ken gitmeyin, bir imza. Ken
Bir imza lütfen. Ken gitmeyin, bir imza. Ken gitmeyin, bir imza. Bir imza lütfen.
Ay, bu hayranlar yok mu? Of. Buranın sorumlusu kim? Hadi hızlıca halledelim şu işi.
İşte Zeynep. İlk görevin. İyi günler. Oh, süper.
Merhaba.
Hadi röportajı hemen bitirelim. Hey, ben kiminle konuşuyorum?
Oh.
Röportajı kafede çay içerek yapmak ister misiniz?
İyi fikir. Röportajımızın ilk sorusu, yarınki planınız nedir?
Sizi randevuya davet etmek istiyorum.
Aa, yarın çalışıyorum.
Alo.
Ece selam. Yarın için bana izin verir misin?
Ama sen daha yeni işe başladın.
Garson.
Aa, hala kafede misiniz?
Evet ve beni buluşmaya davet etti.
Aa, tamam.
Biz, Biz çok, çok iyi arkadaşız.
<laughs>